Arkadaşlar merhaba. Şimdi TOFAŞ benzin otomatiği değişimi. Onu göstereceğim. Şimdi bu otomatiği değiştirmek için bir tane 13 lokma ya da yarım 13'lük kullanabilirsiniz. Solda, sağda iki tane 13'lük vidası var. Şimdi onları sökeceğim. Tut abi sen bunu. Nereye bak, tut. Ya tut. Otomatiği söktük. Şimdi gördüğünüz gibi şu şekilde arada bir tane aparatı var. Bir tane önde, bir tane de karşısında bu şekilde contası var arkadaşlar. Otomatiğimizin. Başka bir parçası yok. Gördüğünüz gibi bu kadar. Diğer otomatiği takacağız. Tamam. Kendi üzerinden karton çıkıyor contaları. Ben bunları kullanmıyorum. Kendi plastik contasını kullanacağız. Şu şekilde contayı takacaksınız. Sonra da üst parçayı şöyle söktüğünüz gibi. Sonrasında bir tane sağ tarafta, bir tane sol tarafta, iki tane yıldız 13'lük somunu takacaksınız. Ve yerine oturtturacağız.
Otomatiği değiştirmek bu kadar basit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane somun söküp yenisini takıyorsunuz. Bunun sadece bir dikkat etmeniz gereken kısmı var. Burası çıkış, burası giriş. Zaten bunun üzerinde okları var. Burası çıkış, dışarıya doğru ok. Burası da giriş, içeriye doğru ok. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın üstündeki okları görebiliyorsunuz. Burası çıkış, karbüratöre gidecek. Burası da giriş. Başka da bir şey yok. Sağdan soldan iki tane vidayı sıkıp devam edeceğiz. Bu vidaları sıkarken sağlı sollu sıkın. Tek tarafı tam sıkıp diğer tarafı sıkmayın. Eşit bir şekilde bir sağdan bir soldan. Tatlı sert sıkıp bırakın. Abanmayın vidalara. Çünkü yerini yalama yapabilirsiniz. Yerini yalama yaparsanız motor bloğu çok sıkıntı. Bu sefer torna işiniz çıkar. O yüzden vidaya abanmadan tatlı sert bir şekilde sıkarak işinizi tamamlayın. Benim işlem bu kadar. Şimdi karbüratöre giden boruyu takıyoruz. Diğer tarafa da filtreden gelen hortumu takıp işlemi bitireceksiniz.
Sıkarken de bunları çok fazla bükmeyin. Bu kafalar kırılabiliyor. Çünkü ben biraz önce benzin filtresini değiştirirken hortumu sökmeye çalışırken kırdım. Yani dikkat edin. Siz de benzin filtresi değişimi yaparken buradaki hortumu sökün. Daha sonra filtre değişimi yapın. Ben işi aceleye getirdim. Bunu kırdım maalesef. Bugünkü güncel fiyatı 320 liraya aldım. Videonun yayınlandığı tarih bugünkü güncel fiyatı 320 lira. Sizin alacağınız tarihte farklı olabilir veya alacağınız bölgeye göre fiyat değişik olabilir. Ona göre siz de aşağı yukarı bir fiyat hesabı yapabilirsiniz. Bu otomatiğin değişimi de bu kadar. Bir tane bu tarafta, bir tane bu tarafta 13 lokma ile açılan iki tane civatası mevcut. Ve yukarıdan hortumları çıkartıyorsunuz. Bunu yerine takıyorsunuz. Başka herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Bunun değişimi de şimdi bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.